Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün elimde bir Steam Deck O L E D bulunuyor. Yaklaşık cihazı üç dört gün önce aldım ve o zamandan beridir, e, kullanıyorum. Gerek artılarını gerek eksilerini artık yani kafamda bir şeyler oluştu diyebilirim ve bunu size elimden geldiğince yansıtmaya çalışacağım. Kendi kullanıcı deneyimlerimi, e, bir nevi ortak olacaksınız. Eğer almak isteyen varsa vesaire. E, kafasında bence bir şeyler oluşabilir. Biliyorum belki çok fazla da video olmuş olabilir. Biraz geç aldım. Ancak geç olsun güç olmasın, değil mi? Şimdi arkadaşlar cihazımız şu şekilde bir şey. Gayet tatlış. E, kavraması gayet, e, tatminkar. Ben rahatlıkla kavrayabiliyorum. Trackpad'leri var. Bu çok fazla işe yarıyor. F P S oyunlarında gerçekten game changer yani. Harbi oyunu değiştiriyor. Ee, kontrolleri vesaire gayet basit. Zaten oyunlarda topluluk desteği yüzünden sayesinde pardon, ee, çok fazla, e, alternatif kontrol, e, şemasıyla oynayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özelliği. Neyse şimdi vakit kaybetmeyelim. Bence konsolun dışından çok içerisi önemli. Şöyle gördüğünüz gibi bir O L E D ekranı sahibi, adından da anlaşılacağı gibi. Ve, e, bunun yanında H D R desteğine sahip. Yani oyunlar çok güzel gözüküyor, çok canlı gözüküyor eğer destekleyen bir oyun varsa. Bunlar haricinde, e, performans olarak ya ben Switch O L E D kullanmıştım. Bundan önce en yani kullandığım en iyi oyun konsolu, el konsolu oydu. Ve ondan buna geçince aşırı fazla fark etti. Yani ben de biliyorum Switch'in, e, donanımı iki bin on beş donanımı. Evet, yetersiz günümüz için ama bugün için oynayacaksak bu beni yeterince tatmin ediyor. İnanılmaz grafiklerle oynayabiliyoruz. E, performans açısından çok iyi vesaire. Yani sayacak çok fazla şey var. Belki on saat bile video çekebilirim bununla ilgili. Tabii fiyatı da bununla ilgili artıyor. Yani iki kat fark var. Yani çipli bir O L E D al-, şey, Switch O L E D alacaksınız. Yoksa düz alacaksınız da iki kat aslında bir fark var. Neyse, o fiyat konusuna fazla girmek istemiyorum. Bugün biraz daha kullanıcı deneyimlerini hedef alacağım. Şimdi arkadaşlar Switch, e, pardon, çok fazla Switch dedim ya. <laughs> Yani geçince artık kolay olmadı herhalde bırakmam. Şimdi bir Witcher üç oynayalım. Ee, Steam Deck O L E D cihazımızda. Ee, siyah olduğu için arkadaşlar kapanıyor falan. Bu teknolojileri artık bence Nintendo'dan bilirsiniz ve bunun beraberinde pil ömrü çok fazla artıyor. Yani normal versiyona göre iki kat yakın herhalde bir pil performansı alıyorsunuz. Ve ayrıca ısınma vesaire de çok azalmış. Ekran doksan hertz'e çıkmış.
Gibi gibi özellikler mevcut. Ya alacaksanız bence Steam Deck yerine ya hiç <laughs> girmeyin o topa ya da girebilirsiniz, siz bilirsiniz ama alacaksınız bence iyisini alın her zaman ya. Biliyorsunuz Türkiye'de yaşıyoruz. Sürekli bir konsol değiştirecek bütçemiz olmayabiliyor. Yani bir kere almışken iyisini almakta yarar var. Tabii siz al sat yaparım falan diye düşünüyorsanız normal Steam Deck'e de bir göz atabilirsiniz. Ama ekran O L E D her zaman daha iyidir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Şimdi gördüğünüz gibi grafikler çok minnoş. Çok güzel gözüküyor. Yani Nintendo'dan geçince gözümde sanki böyle gözlüksüz kullanıyormuşum gibi oldu yani. Böyle miyop gözlüğünü şimdi taktım, böyle görüyorum ekranı falan. Böyle bir blur gitti oyundaki ya. Perde kalktı yani gözümdeki. <laughs> Çok güzel gözüküyor oyun. Çok net her şey. Gördüğünüz gibi altmış F P S oynuyoruz vesaire. Yani yirmi wattla oynuyoruz. Yani çok düş-, çok düşük güç kullanımıyla şunu başarması ve zaten sekiz yüz p ekran küçücük. Yani yedi nokta dört inç için ideal. Gayet güzel şekilde oynatıyor. Şimdi gördüğünüz gibi ben trackpad'i kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü bana kullanması daha kolay geliyor. Özellikle F P S oyunlarda mükemmel. Geziyoruz. Gayet güzel her şey. Performansı yukarıdan takip edebilirsiniz. Bir piline bakalım ne kadar gideceğine. iki saat bir pil ömrü diyor ama yüzde seksen pille oynuyorum şu an. Muhtemelen iki buçuk üç saate yakın. üç saat olmaz. iki buçuk iki kırk dakika oynarız diye düşünüyorum. Full şarjı, e, Witcher üçü. Tabii siz bunu otuz F P S ayarlarsınız vesaire. Bu pil artacaktır ekstra olarak. Ne oluyor abi? Şimdi neyle vuruyorduk? Bu benim bilgisayardaki kayıt bu arada. Direkt hemen buraya da geçmiş oluyor. Öyle güzel olaylar oluyor ya. Abi bunlar beni yiyecek burada. Ha, şuradan Igni'yi alalım mı? Gel abi gel. Gel de yakayım sizi. Neydi ya? Ay oynayamıyorum. Unutmuşum. Çok çok fena rezil oldum şu an. Heh, karakter Allah'tan kırk beş level falan da dayak yemiyoruz şunlardan. Neyse efendim. Gayet güzel oynatıyor. Eski oyunlardan yana sıkıntınız olmasın ama şunu da söyleyeyim, yeni oyunları da gayet güzel oynatıyor. Yani sanırım Witcher üç iki bin on üç yapımı bir oyun. Ee, ve yüksek grafiklerle bilmem yüksek F P S'te oynayabiliyoruz. Şimdi bir diğer konu online oyunlar. Ee, çok güzel çalışıyor. Yani bu da Rocket League'de olsun. Ee, Normal Switch'te falan oynadıysanız otuz F P S olması lazım. Hatta belki çipli kullanıyorsunuz, oynayamadınız. Ee, o açıdan online oyun oynamak çok zevkli geliyor bana. Gelin bir isterseniz Don't Starve girelim. Yani her oyunu iki buçuk saat oynamıyorsunuz bu arada. Pil, e, oyundan oyuna çok değişiyor. Bazı oyunlarda yeri geliyor on saat alıyorsunuz. Mesela Don't Starve gibi daha düşük güç isteyen oyunlarda bu süre çok yükselirken malum daha yüksek isteyen oyunlarda daha azalıyor pil süreleri. Yani aklınızda öyle bir yanılgı varsa her oyunda mı acaba, e, düşük pil alacağız? Hayır efendim. Sizin oynadığınız oyuna göre bakın. altı saat misal yüzde seksen ile başlattı. altı saat siz bunu oynayacaksınız oyunu. E şunları göstermesi de çok güzel bu arada. Bakın her saniye artıyor bu arada. Yani Don't Starve altı saat oynayacaksınız. Belki Switch'te de oynarsınız. Aynı pili alacaksınız. Yani çok bir şey değişmiyor. Pil gerçekten iyi cihazın. Bilmiyorum, öyle bir aklımızda bir algı oluşmuştu. Belki Steam Deck yüzündendir. Çünkü onun pili daha kötüydü. Ama bu O L E D'de bu pil sorunu bence yok. Yani ben en azından hissetmedim. Bakın yedi saate kadar çıktı burada pilimiz. Yani yedi saatte yani <laughs> yeterli bir süre. Belki full charge oynasam on saat oynayacaktık biz bu oyunu. Keza F P S'inde otuz yapsak belki daha fazla. Bunu da göstermiş oldum. İçerisinde S S D olduğu için oyunlardan, e, giriş yapmak, çıkış yapmak çok hızlı bir şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi mod kurabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Yani Steam Workshop'tan direkt isterseniz siz Türkçe oynarsınız falan. Buradan, e, modunu kurabiliyorsunuz veya farklı, e, şekilde kişileştirebiliyorsunuz. Misal şunların, e, hepsi Workshop'tan modlar. Siz bunları yüklüyorsunuz. Bu bilgiyi de verdikten sonra ne oynayalım? Bir bence klavye mouse desteği olan oyunlardan Warband oynayalım. Ee, keza bu da çok güzel şekilde çalışıyor. Ben bin beş yüz saat belki Warband'ım var benim. O derece olması lazım. Ve, e, güzel şekilde oynuyorum. Online'ı da çok güzel şekilde oynuyorum. E, şu olmasaydı, şu kısım olmasaydı büyük ihtimal oynayamayacaktım. Misal Asus'larda bu kısım yok arkadaşlar. Trackpad falan. O konuda, e, kötü olabilirdi benim için. Yani Steam Deck kesinlikle benim için daha iyi tercih oldu. Genel konsolları bakımından. Tabii siz isterseniz daha farklı oyun deneyim şeyiniz vardır yani. Daha farklı oyun oynamak istiyorsunuzdur. Ona göre ben bir şey derim. Ama benim için, e, trackpad vazgeçilmez oldu. Diyelim mouse klavye bazlı bir oyun oynayacağız. Hop, şuradan rastgele bir şey açayım.
Gördüğünüz gibi kontroller, istediğim hassas ayarı yapabiliyorum. Misal yağmaya vereyim dedim. Verdim. Ee, şuradan klavyenizi açıyorsunuz. İstediğiniz şeyi buradan yazabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Gördüğünüz gibi çok pratik şekilde klavyeyi de kullanabiliyorum. Tekerli silahlara verelim. Şöyle. Tamam, fazla uzatmaya gerek yok. Ne diyelim? Hmm, Sarani Sultanlığı. Evet. Gördüğünüz şekilde, e, rahatlıkla oynuyorum oyunu. Bakın şimdi bir kafayı... Aha, vuramadım. İlginç. Bu şekilde, e, bilgisayar bazı oyunlarımızda oynuyoruz. Şöyle çıkış yapalım. Ah be, müziği de özlemişim valla. Ya hiç yorucu değil ya. Bakın çekinceniz varsa şu, e, oyunları falan, bilgisayar oyunlarına klavye mouse desteği olan oyunları nasıl oynarız diye. Emin olun çok kolay. Hatta bir, ben şu an üç dört gün oynadığım için fazla oynayamıyorumdur belki bile. Siz oynarsınız, zamanla daha iyi oynamaya başlarsınız vesaire. Ee, bu deneyiminiz daha iyileşebilir. Şu çapulcular da peşime takıldı. Şunları bir dayak atalım mı? Hem göstermiş olurum nasıl oynanıyor. Evet, gelin buraya. Bu sefer bize bulaşmadılar. Teslim ol ya da öl. Düşmana hücum et. Umarım net gözüküyordur ya. Kamera biraz sanki bugün aşağıda kaldı da neyse. Bir kere tıklayalım mı acaba? Hı, tamam. Kameraya tıkladım. Düşmanlar nerede? Ben çok yanlış geldim herhalde. Şu tepenin arkasında olabilirler mi? Evet. Şöyle vurduk. Hatta attan inelim. Şöyle miydi? Gördüğünüz gibi blok yapabiliyorum rahatlıkla. Buna da aynı şekil mod kurabiliyorsunuz vesaire. Bilgisayarda yapıp burada yapabileceğiniz, yapamayacağınız bir şey yok yani. Gördüğünüz gibi abileri kestim. Şunu da yolla kaçarken vurursak demek ki süper olacak. Hop.
Şuradakiler beni taşlıyor. Ya size şöyle bir şey göstereyim. Ee, jiroskop olayını göstereyim. Bu da çok güzel bir özelliği. Şimdi jiroskop davranışını e, fare yerine jiroskop mu diyelim? Evet. Şimdi yapacağım şeyle <laughs> oyun farklı bir şey oluyor. Aa yok, olmadı. Niye olmadı? Farklı mı olacaktı? Rezil oldum. Aman tanrım. Şunu mu diyelim? Fare olarak diyelim. Okey, devam et diyelim. Umarım ses çok fazla değildir ya. Bastırmıyordur beni. Bakın şöyle yapınca oyun farklı bir şeye dönüşüyor. Fark ettiniz mi? Şöyle hassas bir şekilde de vurabiliyorsunuz. Yani trackpad'le e, jiroskopunu kullanarak hop vurduk, gördünüz mü? <laughs> Farklı bir oyun oldu sanki birdenbire oyunumuz. Böyle ince şekilde de oynayabiliyorsunuz. Hop. Şu şekil. Bu da bayağı eğlence katıyor oyunlara ya. Özellikle F P S falan oyun oynuyorsanız bunu bence açabilirsiniz. Epey e, güzel oluyor. Bence artık yeter. Fazlasıyla Warband'ı gördük. İsterseniz online'da bakabilirsiniz de ben farklı bir oyunda online açayım isterseniz. Zaten hava da sıcak. Bunu aldım biraz da. Şimdi hangi oyun olabilir? Half-Life olabilir diyeceğim. Call of Duty olabilir. F P S bir oyun mantıklı olur mu? Olabilir aslında. Counter Strike olabilir. Neyse ben Call of Duty açayım. Artık yani C S G O göre göre ee, alıştık bence. Bu arada No Man's Sky'da bir güncelleme gelmiş. Herhalde bayağı büyük. Yüklenmedi bu. Bakalım Call of Duty nasıl olacak? Bildiğiniz gibi çok eski bir oyun. Ve e, bunu burada rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Şuradan. Ben biraz oynamışım hatta gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bir oyuna girelim. Al Alamein, Egypt. Benim gibi nostaljik oyunlar seviyorsanız ayrıyetten güzel oluyor bu alet. Eski oyunlarınızı oynamanız için falan. Bak hatta ben burada ayarlamışım jiroskopu. Bu şekilde daha rahat oynayabiliyorsunuz oyunları. Hadi sıkalım biz de böyle falan. Yorucu olabiliyor biliyorum. Her zaman kullanmazsınız bu oyunu ama şey jiroskopu ama hassas ayarlarınız için güzel oluyor yani. Hadi inelim bari. F P S oyunlarda bakın kullanmak çok kolay. Herkesi böyle dayak manyağı yapabilirsiniz, mermi manyağı. Ben burayı tutarım abi bakın. Şuradaki abi misal vuracağım. Makineliği. Gördüğünüz gibi makineliği vurdum. Çok hassas şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii ben biraz e, kötü oynuyorum. <laughs> Biliyorum. Şöyle.
Yani F P S konusunda da bir çekinceniz olmasın. Gayet rahat. Hatta bence diğer el konsollarında bu rahatlık yoktur. Öyle tahmin ediyorum. Ups, fena vuruyorlar beni. Adamlar bizim trençe girmiş ya. Niye kimse yok? Allah, geliyorlar. Ah, şuna üstüne tıklayınca şey vuruyor, dirsek vuruyor, o yüzden sürekli de tıklıyorum. Okey, buradakileri hallettik falan. Böyle de oynayabiliyorsunuz. Şimdi bence artık oyun göstermeme gerek yok. Biraz daha arayüzünü göstereyim. Şöyle isterseniz kütüphanenizde oyunlar arasında e, istediğinizi yükleyebiliyorsunuz. Bakın burada deck de mükemmel demiş. Bunları daha ayarsız bir şekilde oynuyorsunuz galiba. Şaka maka diğerlerinde de ben ay-, ayar yaptığımı hatırlamıyorum. E, size şöyle de bir güzel trik göstereyim. Bazı oyunlarda açalım mı şuradan? Ne olabilir? O da Warband'ın e, kontrolcü. Misal ben şöyle bir e, buton düzeni yükledim. Bunu topluluk düzenlerinde buldum. Oyun normal düzeniyle iyi bir şekilde çalışmıyordu bence. Bunu gittim topluluk düzenlerinden yükledim. Millet burada kendi e, oynadığı kontrolcü düzenlerini paylaşıyor. Bakın gördüğünüz gibi adamlar yüz yirmi bin saat oynamış bu kontrol düzeninde. Bunu direkt indirebiliyorsunuz. Bu çok güzel yapıyor e, cihazı. Yani hiç uğraşmıyorsunuz kontrol yapmakla vesaire. Direkt insanların yaptığı kontrollerden faydalanabiliyorsunuz. Yoksa hazır şablonlar falan yani uğraşılmıyor onunla. Direkt milletinkini almak daha mantıklı oluyor. Bu çok güzel. Ee, ayrıyetten neyi gösterebilirim? Artık bence masa üstüne gösterebilirim. Çünkü bildiğiniz gibi Steam Deck bir bilgisayar arkadaşlar. Yani benim asıl amacım zaten bir oyun bilgisayarı almaktı. E, yurt dışına çıkacağım için. Çünkü benim imkanım olmayacak e, oyun oynamaya biraz. Bu yüzden benim için e, önemliydi. Hali hazırda bir bilgisayarım varken de bir oyun bilgisayarı almak istemedim ve bunu almış oldum. Benim için daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, bunu gidip bir monitöre bağlayıp normal bilgisayar olarak kullanabilirsiniz. Vesaire yapacağınız çok fazla e, kişileştirme imkanı var. Gidersiniz buradan Epic Games'i falan kuracağınız Programları yükleyebilirsiniz. Şurada Discover kısmı var. Mesela burada inanılmaz fazla uygulama var. Ee, gördüğünüz gibi Firefox'tur, bilmem Chrome'dur. Her şeyi kurabiliyorsunuz. Sırf oyunlar, mesela oyunları emülatör kurmak için gördüğünüz gibi altı yüz otuz sekiz tane items var diyor. Yani altı yüz otuz sekiz tane sırf buradan yükleyebiliyorsunuz Steam'in özel app kısmından. Ee, burada ne bileyim grafikle uğraşıyorsanız Blender'ına kadar vesaire. Yani Linux bir işletim sistemi ancak bunu hani öyle boş vermemişler. Gerçekten geliştirmişler SteamOS. Ve e, gerçekten hazır bir işletim sistemiydi. Bakın torrent bile var burada. QBitTorrent. Buradan ne bileyim FileZilla'lar, her şey var ya. Yani hiç yani internetten bile bir şey indirmenize gerek yok. Buradan direkt install'u basınca basınca <laughs> e, indirebiliyorsunuz. E, o gerçekten tatlış olmuş. Onun dışında Office uygulamaları dediğim gibi Microsoft'unkiler yok herhalde de. Yine yükleyebiliyorsunuz. Mesela internete girersiniz arkadaşlar. Filminiz olur, diziniz olur. Sadece çünkü küçük ekranda da kullanmak zorunda değilsiniz. Küçük dedim de <laughs> yedi buçuk inç yani. Kullanmak zorunda değilsiniz ama gidersiniz YouTube'a girebiliyorsunuz vesaire. Çok fazla e, imkanınız var. Burada en son kendi videomu izlemişim. <laughs> Şuradan Netflix'e girebiliyorsunuz. Gene Netflix'ten filmler, dizileri izleyebiliyorsunuz. Şöyle bunu iki saat göstermeyelim. Wikipedia'dır vesaire, bunları artık biliyorsunuz ve gerçekten de hızlı çalışıyor yani. Şöyle yapınca falan içinde on altı gigabayt altı bin beş yüz megahertz'de çalışan RAM'ler var. İşlemci gayet iyi bir işlemci. Hatta on beş Watt'ta şampiyon gibi bir şey yani. Ee, onun dışında ne diyebilirim? Ay, bence alet kimler için uygun olabilir? Evinizde bakın hiç gaming bilgisayar yoktur. Ee, alabilirsiniz. Ee, sizde bir konsol vardı ama gaming bilgisayar yoktur. Mantıklı. Normal bilgisayar gibi de kullanabiliyorsunuz. Çünkü ekstra olarak bilgisayar oyunları da oynayabiliyorsunuz. Bu konuda mantıklı. Ama elinizde bir gaming bilgisayar vardır. Bence mantıksız. Ya da elinizde bir gaming bilgisayar vardır, Switch vardır. O gidip Moonlight falan kurup arkadaşlar böyle yansıtarak oyunları oynayabiliyorsunuz zaten. Çok gerek kalmayacağını düşünmüyorum. Ama hali hazırda bir yere gidiyorsanız elinizde ne bileyim oyun oynayacak bir e, bilgisayar tarzı bir şey yoksa bence yapacağınız güzel bir yatırım olabilir. Biliyorum fiyatı biraz fazla ancak e, o nasıl bilmiyorum ya, belki Switch'inizi satıp yapabilirsiniz falan, bilmiyorum, bir sürü e, taktiği var bence bu işin. E, şimdilik bence bu kadar. Umarım e, siz de beğenmişsinizdir videoyu. Zamanınız boşa gitmemiştir. Aklınızda bir şeyler oluşmuştur. E, bugünlük bu kadar diyelim. İleride sanırım farklı Steam Deck videoları da atarım diye düşünüyorum. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Sağ olun izlediğiniz için.